Merhaba sevgili arkadaşlar, ee, nasılsınız? İnşallah biraz da olsa kendinizi toparlamaya başlamışsınızdır. Ee, çok kolay zamanlardan geçmiyoruz biliyorsunuz ki. Ama inşallah e, bu zor günleri de hep beraber yaralarımızı sararak e, bir şekilde atlatmaya çalışacağız elbette. Yeni haftada neler var? Gökyüzünde bizi neler bekliyor yeni hafta içerisinde baktığımız vakit pazartesi günü çok önemli iki tane aslında gökyüzü olayı var. Birincisi Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek pazartesi günü ve ayrıca de Venüs Koç burcuna geçiş yapacak. Şimdi e, Balık burcundaki yeni ay ile ilgili kanalımda e, çekmiş olduğum bir video var. Yeni ayı detaylı bir şekilde anlattım. Hem bireysel etkilerini hem Türkiye, dünya üzerindeki etkilerini bizi neler bekleyebilir. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfa üzerinde de var. Venüs'ün Koç burcuna geçişiyle ilgili de bir video hazırlayacağım pazartesi günü sizler için. Ee, biraz daha ilişkilerin dinamiği değişmeye başlayacak Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte. Ee, Venüs'ün Koç burcu etkisiyle özellikle koçlar için, e, teraziler için, e, yaylar için ve yükselen burcu boğa olanlar için nispeten böyle ilişkiler, milişkiler, aşk, meşk vesaire hani oralarda birazcık daha şanslı bir etkisi olacak diyebiliriz. İlişkilerde hızlı ve dinamik bir zaman, dinamik bir süreç başlayacağını düşünüyorum açıkçası. Salı gününe geldiğimiz vakit ise Salı günü arkadaşlar gökyüzünde Merkür ve Uranüs arasında e, sert bir etkileşim olacak. Merkür e, Kova'da, Uranüs de Boğa burcunda seyahat ediyor arkadaşlar. Şimdi Merkür Uranüs'ün sert etkileşimi özellikle Salı günü işte böyle bizim bir takım böyle planlarımız vardır yapmayı düşündüğümüz, istediğimiz. Ee, ama bu planlar aniden değişebilir. Farklı işlerle, farklı durumlarla ilgilenmek durumunda kalabiliriz. Planların ani değişikliklerini getirir bize. Biraz da sinirsel gerginlikleri anlatır bu Merkür-Uranüs karesi. O yüzden iletişimde ifade ederken kendimizi birazcık daha dikkatli olmamız gerektiğini işaret ediyor. Ee, özellikle sosyal medyayı kullanırken neyi nasıl yazdığımıza, neyi nasıl paylaştığımıza da e, dikkat etmemiz gerekiyor açıkçası. Ee, çok böyle beklenmedik tepkiler, beklenmedik reaksiyonların ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir çünkü. Ee, bazı haberler böyle şok edici, e, böyle çok şaşırtıcı haberler alınabilir. Hayatın temposu çok artabilir. Salı, çarşamba günleri özellikle bir sürü işle aynı anda ilgilenmek durumunda kalabiliriz. Ve işler böyle çok da yetişmeyebilirmiş gibi duruyor sanki. Ee, Salı ve çarşamba günü konsantrasyon eksikliği söz konusu olabilir bu Merkür-Uranüs sert etkileşimiyle. Özellikle sabit burçlar arası olacağı için fazla inatçı olmak, bir düşüncede çok fazla diretmek, geri adım atmamak yüzünden özellikle e, iletişimde çok ciddi streslerin ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Evrak problemleri ortaya çıkabilir. E, bunun yanı sıra dünyada özellikle evrak, ses kayıtları, ifade, skandal ifadeler, skandal konuşmalar, skandal evraklar, e, bu tarz böyle durumlar ortaya çıkabilir belki.
Bu Merkür-Uranüs karesi içerisinde. Ee, biraz daha hani en iyi tarı, yani en iyi haliyle böyle çok böyle orijinal, farklı, değişik, sıra dışı fikirlere yönelebiliriz. Çarşamba gününe geldiğimiz vakit ise gökyüzünde Merkür ve Mars arasında bu sefer güzel bir etkileşim olacak. Merkür yine Kova'da, Mars da İkizler Burcu'nda seyahat ediyor sevgili arkadaşlar. Ee, bu ikilinin aslında temel anlamda hani e, iyi açısı diyeyim size, hava grubu burçları arasında olacak buradaki bu güzel etkileşim. Zihnimizin oldukça işlek ve hızlı çalışacağı bir zamanı işaret ediyor. Ee, başarma dürtüsünü çok fazla ortaya çıkaracaktır Merkür-Mars arasındaki üçgen açı. Ee, kısa sürede çok fazla işi halletme motivasyonu getirecektir burası. Ee, bir konuyla ilgili pazarlık yapmak isterseniz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çarşamba ve Perşembe günlerini özellikle. Ee, pazarlık yapmak, işte bir şeyin fiyatını düşürmeye çalışmak vesaire bu anlamda iyi olacaktır. Çok direkt iletişimi gösterir. Çok dürüst, çok açık, çok net bir yerden ondan sonra e, iletişim içerisinde olacağımızı bize anlatır. E, hem kendimizin hem de başkalarının haklarını da güçlü bir yerden de savunabiliriz. Özellikle teknolojik anlamda bazı ihtiyaçlarımız varsa e, bunları belki rahatlıkla e, giderebiliriz. Zihinsel anlamda performansı arttırıcı bir etkileşimdir bu. Çarşamba ve Perşembe günü. E, aslında haftanın geneli çok Merkür'ün açılarıyla geçeceği için bu haftaya baktığımız vakit çok fazla iletişim, ifade, konuşma, telefon, mail trafiğinin çok fazla olacağını gösteriyor ama özellikle Salı günü Merkür-Uranüs karesiyle çok trafik kazalarına dikkat edilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Salı, çarşamba, perşembe günleri böyle zincirleme kazalar, trafik kazaları falan biraz tehlikeli buluyorum açıkçası. E, dikkatli olmakta fayda var. Bu çarşamba, perşembe bu Merkür-Uranüs üçgeniyle de e, böyle zihnimizde e, bir sürü işi böyle yapmamız gerektiğine dair işte planlarımız olur. Hava grubu burçları olduğu için çok zihinsel anlamda çalışır buradaki performans. E, bir fikri çok böyle güçlü bir yerden savunmayı da anlatır bize aslında. Çok kararlı olmayı da anlatır. E, biraz daha maceracı olma ihtiyacımızı ondan sonra ortaya koyabilir. Daha kolay risk alabiliriz ama risk alırken birazcık daha ölçüp tartıp böyle biçmekte fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, biraz daha kendimizi güvende hissetmek isteyeceğiz. İkna kabiliyetimiz yüksek bir yerden çalışmaya başlayacak. Ee, çarşamba ve perşembe günü özellikle. Ee, böyle birileri için iyilik istemek, e, yardım istemek, e, topluluk önünde konuşmak, toplum, topluluklara, kalabalıklara ikna edici konuşmalar yapmak açısından da oldukça değerli zamanlardır. Ee, bunun yanı sıra e, bu zamanlar özellikle fikirlerimizi, düşüncelerimizi çok daha akıcı, çok daha net, çok daha güçlü bir yerden e, ifade etme potansiyelimiz olacaktır sevgili arkadaşlar çarşamba ve perşembe günü.
Perşembe gününe geldiğimiz vakit ise yirmi üç Şubat günü. Perşembe günü Ay tüm gün Koç burcunda seyahat edecek. Perşembe çok hızlı bir gün. Haftanın genelinde çok hızlı ve dinamik zaten aslına bakarsanız. Ee, tabii Perşembe biraz daha sakin olmamız gerekiyor. Çünkü Ay Koç zamanları daha tepkisel zamanlardır. Biraz daha böyle kazalara, düşmelere, çarpmalara, yaralanmalara çok açık olacağımız bir zamandır. O yüzden Perşembe birazcık daha dikkat etmek gerekiyor. Ama çok çözüm odaklı olacağımız, hızlı aksiyonlar alacağımız, çok böyle sıra beklemek istemeyeceğimiz, sabırsız olacağımız bir gün. Ayın Koç burcunda seyahat edeceği bir gün, Perşembe günü özellikle. Spora başlamak istiyorsanız rahatlıkla kullanabilirsiniz Perşembe gününü. Diyete başlamak istiyorsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra çok böyle canlı, çok daha atak, çok daha dinamik bir zaman içerisinde olacağımızı gösteriyor Perşembe günü. Cuma, cumartesi ve pazar günü sevgili arkadaşlar Ay Boğa'da seyahat edecek. İşte Cuma günü e, saat on bir yirmi dokuzda Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. E, Pazar günü akşam saat on sekiz on yediye kadar da e, Pazar günü on sekiz on yediye kadar da seyahat edecek. Bu da tabii ki Ay Boğa zamanları birazcık daha gündemimizin finans, ekonomi, parasal konuların e, gündemimizde olacağını gösterir. E, birazcık daha böyle e, Ay Boğa zamanları işte banka işleri, para işleri, hesap kitap işleri e, ile ilgileneceğimizi, e, yoğun ve stresli geçen haftanın bu cuma, cumartesi, pazar ayın boğada olması bir noktada aslında tatlı. Çünkü belli ki hafta oldukça dinamik ve hızlı ve stresli geçecek. Ee, biraz hafta sonuna doğru birazcık daha sakinleşeceğimizi, yatışacağımızı aslında gösteriyor. Ee, Ay boğa zamanları tabii ki size tahmin edersiniz ki birazcık daha yeme içme işleriyle daha fazla haşır neşir de olabileceğimiz bir zaman içerisinde olacağımızı gösteriyor. Daha sabırlı, daha dinamik, daha dayanıklı olacağımızı gösteriyor. Özellikle cuma, cumartesi, pazar günleri satın alacağınız ürünleri daha uzun süre kullanabilirsiniz. Kalıcı ve dayanıklı ürünler olacaktır arkadaşlar. Biraz daha sağlık anlamında özellikle boyun ve boğaz bölgenize dikkat etmenizde fayda var. Cuma, cumartesi, pazar günleri. Yine böyle ses kısıklıkları, boğaz şişmesi, bademcik şişmesi, işte boyun fıtıkları, boyun ağrıları. Biraz daha bunlar daha fazla böyle tetiklenebilirmiş gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Bu haftanın getirileri de böyle. Dediğim gibi Balık burcunda yeni ay var pazartesi günü. Hemen videomuz var, orada izleyebilirsiniz. Ee, Venüs Koç'la ilgili de ondan sonra yarın sizler için bir video çekeceğim. Ee, böyle işte bitti. Hafta bu kadar. Ee, hepiniz kendinize e, iyi bakın, iyi davranın arkadaşlar. Hoşça kalın.